Hangisini istiyorsun ablanın?
Yani ikisi de çok güzel. Öncelikle bence <laughs> Beyoncé'ye verdiği cevapla başlayalım.
Ya Edis çıkışına galiba Kerimcan da takmış.
Evet.
Galiba zaten o Edis çıkışı değil, Beyoncé çıkışıymış. Kendisi Edis burada değil, değil mi?
Biraz Edis, biraz Beyoncé. Edis henüz gelmedi. Herhalde o yarım gibi düşer Bartu karşılamalar için. Yapmak istediği bu şekil. <laughs> Ya, Bartu bir de sonraki storylerinde açıklıyor. Diyor ki o arkada nefessiz kalmış arada. O yüzden <laughs> dayanamıyor 2 dakika.
Çok istedi öyle çıkmak. Küvette de denedi, olmadı. Ben bunu seviyorum. Son günlerdeki favorim bu.
Bu çok iyi. Şirin'le Kerimcan.
Look, I just flip the switch. I don't know nobody.
Bu kadar coşkuyla Şirin olamaz ya bir insan. Şirin karakterine bu şekilde hayat veremez.
Ya Şirin'in cool'luğuna bakar mısın?
Şirin inanılmaz. Şirin sanki yani ilk günden beri Kerimcan'mış gibi.
Ya şu bakış.
<laughs>
Sus. Ay sus.
Ay sus biliyorsun Bartu.
Evet.
Bartu özetle biz yine TikTok'a düştük. Bugün de.
TikTok'a düştük. Ben TikTok'a yani dün gece itibariyle üye olmuşumdur.
Gerçekten mi Bartu?
TikTokçuyumdur. Evet, evet oldum. Yani oldum, sabahtan beri TikTokçuyum yani.
Kullanıcı adını ver bari, ne yapalım?
Aa Bartu.
Verme verme.
Aa.
AP mi?
Aa <laughs> Bartu.
Aa Bartu çok mantıklı.
Aa, neyse evet, sonra şey veririm ben.
Aa Bartu sen burada gibi.
Heh, aynen öyle. Evet işte Aa Bartu evet.
Aynen.
Ben dün gece, dün ben